Crazy Baby'm uyurken ona bir yemek yapmam lazım. Hemen buradan malzemelerimizi alalım. Tenceremizi aygaza koyalım. Onun için sağlıklı bir çorba yapmam gerekiyor. Biraz havuç alalım. Hmm, birazcık tavuk alalım ve bunları pişirelim beraber. Bu burada pişsin. Kapağını kapatalım. Ve yemeğimiz pişsin. Onun için çok güzel bir çorba yapacağım. Ve ona bir misket köfte yapacağım. Birazcık yemeğimiz için su koymamız gerekiyor. Suyunu koyalım. Evet, kapağını açalım ve yemeğimiz için suyunu koyalım. Hmm. Bu şimdi burada pişsin. Piştikten sonra ona güzelce yemeğini vereceğim. Çorbası pişsin. Yemeğimi, hamurumu yoğurdum ve onun için bir köfte yapacağım Crazy Baby'me. Crazy Baby'm çok acıkmış. Hmm, çorbamız mis gibi kokuyor. Pişmek üzere. Hemen köftelerimizi halledelim. Hmm, mis gibi kokacak. Biraz şekil verelim köftelerimize. Evet, köftelerimiz bebek köftesi. Piş bakalım. Şimdi hemen buna şekil verelim. Hmm. Tamam, bu köftemiz de hazır. Sen de pişin, pişin bakalım. Pişin. Çorbamızı karıştıralım, bir kaşık alalım da. Gel bakalım. Çok az kalmış çorbamızın pişmesine. Crazy Baby de zaten birazdan uyanır. Uyanmadan hemen her şeyimizi hazır edelim. Hı, köftelerimizi de çevirelim bakalım pişmiş mi? Evet, köftelerimiz de pişmiş. Çok güzel. Yemeğimiz hazır. Bakalım Crazy Baby uyanmış mı? Hemen buraya bunu yıkayalım. Ve gidelim. Hı, suyumuzu da kapattık. Bebeğim günaydın. Hadi gel, senin için mis gibi çorbalar ve köfteler yaptım anneciğim. Teşekkür ederim. Hemen yemeliyim. Hadi bakalım yemeğini yedirelim sana. Hmm, bak çok lezzetli bir çorba yaptım. Al bakalım. Hmm, anne çok lezzetli. Al bakalım. Şimdi biraz daha köfte verelim sana. Hmm.
Anne, köfte istemiyorum. Hayır kızım, köfte yemelisin. Köfte çok sağlıklı. Hmm, aferin benim kızıma. Hadi suyunu iç bakalım. Hmm, afiyet olsun benim kızıma.